Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle karşımda Hakan diye bir kardeşimiz var. Yine bir takipçim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar onunla beraber Morcen ödül avında Morcenet'te arkadaşlar VS atacağız. İlk VS'miz Rico arkadaşlar. Bu sefer farklı bir şey olsun dedik ve Rico'yu seçtim arkadaşlar. Bakalım Rico'da kim yenecek? Hakan da arkadaşlar 8000 kupalık bir hesabı var. Gerçekten güzel bir hesap. İlk önce şöyle aldık. Bakalım arkadaşlar kim yenecek. Aslında Rico ile aslında çok da oynayamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada mısın Hakan? Boşa gitti ultisi. Şöyle. Arkadaşlar son anda yeniliyordum. Gerçekten orada iyi aldım. Ortaya geleceği için direkt bu sefer gelmedi. Arkadaşlar bu elde bir farkla yenildik ve hemen ikinci oynayışımıza geçelim. Arkadaşlar bu sefer de B ile oynayacağız. Bakalım B'de kim alacak? Şu anda Hakan beni 1-0 yeniyor arkadaşlar. 3 maç atacaktık. Bakalım bunu ben alırsam gerçekten güzel olur. Şöyle aldım.
Arkadaşlar bu maçı da ben kazandım ve şu anda eşitlendi, durum 1-1 oldu arkadaşlar ve hemen diğer maçımıza geç. Arkadaşlar bu sefer de bit aldık ve bitle savaşacağız. Bakalım bitle kim kazanacak arkadaşlar. Bu eli alan maçı da alıyor arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlı bir maç ama ben bitle güzel oynuyorum arkadaşlar. İnşallah bu maçı alırım ve 2-1 Hakan kardeşimizi yeneriz arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu eli de biz kazandık ve Hakan kardeşimizi 2-1 yendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Böyle videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.